Şimdi hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci bölüme <laughs> aradan vakit geçmiş gibi yaptım aslında ama geçmedi. Neyse. There are countless systems in the New Eden. It's a place of both order and disorder. Ee, New Eden'da diyor sayısız sistem var. Ee, it's a place. It is a place of both order and disorder. Ne demeye çalıştığını çok anlamadım. Anlayabildiğim kadarıyla çevirmeye çalışacağım. You can do anything you like. İstediğin her şeyi yapabilirsin. Savaşmak, işte maden toplamak, üretim, ticaret, taşıma. Hatta diyor you may also encounter anything. Herhangi bir şeye enkar, enkarte olabilirsin falan. Ne? Deception, extortion, thief, hırsız, soyguncu falan filan her şeyi yapabilin diyor. Olabilirsin diyor. <laughs> Yani çevirebildiğim kadar dediğim gibi. Capsulary, it is important to observe your surroundings. It's the only way to that you can discover hidden danger and opportunity falan filan. Anlamadım ne dediğini. Önemli değil. Etrafa bak diyor. Tehlikeler filan görmek için diyordu galiba. Having a greater field of view can you help learn more about surrounding environment falan filan. Zoom out. Şöyle bunu şey yaparsan diyor. Daha güzel etrafı görebilirsin diyor. Mantıklı. Zaten yakınlaştır uzaklaştır klasik hareketler. He, falan filan yeterince dikkatli bakarsan you can get better view of your, eğer yakın bak yakınından bakarsan diyor gemine diyor. Geminin ne durumda olduğunu daha iyi diyor. Görebilirsin diyor. Şimdi tekrardan gemiye yapı yakınlaştırmamızı istiyor. Bütün olay bu. You have mastered basic controls. E, temel kontrollerin diyor falan diyor. Uzman olduğunu, uzmanlaştın artık falan diyor. Artık diyor hayatta kalma şansın daha fazla arttı gibi bir şey. Çok fazla da okuyup sizi boğmak istemiyorum. Hızlı hızlı da geçmek de istemiyorum. O elimden geldiğince bir şeyde gideceğim. Çünkü gerçekten yani bu oyunu oynamanızı istiyorum arkadaşlar. <laughs> Bu oyundan sıkılmanızı istemiyorum. Çünkü gerçekten oynanmayı hak eden bir oyun. Sadece birazcık karışık gibi gözüküyor ama gerçekten karışık değil içine girdiğiniz zaman. Falan filan. Ee, askeri yeteneklerinin diyor gelişmesi lazım diyor. Şu anda diyor dış uzayda durmak çok tehlikeli diyor. Hemen diyor güvenli bir yere diyor park et. <laughs> Hemen buradan overview'imiz var. Göz işaretine tıkladığımız zaman. Onu açmamızı istiyor. Ee, overview diyor kullanabilirsin diyor. İşte diyor çeşitli lokasyonlara hızlı bir şekilde gidebilmek için diyor. Ya da sistemdeki objelere diyor. Şimdi burada neyimiz var? Tıklıyoruz. Combat, Traveling, Mining, Any Action, Tanks falan filan.
Herhangi bir şey yapmak istediğin zaman işte savaş, gezme, işte madencilik falan dışarı tarafta diyor. Bunları yapmak istediğin zaman diyor ya da diyor bir şeyin dışındayken, istasyon dışındayken diyor, overview'ini kullan diyor bunlara gitmek istediğin zaman diyor. Tamam. Lütfen diyor follow the instructions. Okey. Şimdi buradan al diyoruz. Station'a geliyoruz. Stargate dedik. Station diyoruz. Burada bir tane station'ımız var. Buna tıklıyoruz. Dock diyoruz. Yani docklamanın Türkçesi ne diye soracak olursanız. Ee, park etmek desem park etmeye benzer bir <laughs> anlam var. Tamam. Dockladık. Buradan hemen günlük şeyimizi de alalım. Yani niye aldım bilmiyorum. Aldım. Alın. Docking successful. As a pilot, your tech level is critical. The higher your tech level is more skill you can train falan filan. Şey diyor, tech level'ini diyor yükselt diyor. Yani bir şeyler öğren diyor. Skill olarak. Bir yeteneklerini öğren diyor. Şimdi yeteneklerimizi nasıl öğreneceğiz? Zaten burada da gösteriyor açık açık. Bilgisayar versiyonu bu kadar kolay değil. Onda bu kadar göstermiyor bu arada. Şu karakterimizin olduğu yere tıklıyoruz ve buradan skills'e geliyoruz. Yani yetenekler. Şimdi buradan geldikten sonra skill points are your experience gained from skill training. Skill pointlerini diyor kazanabilmek için diyor yeteneklerini diyor geliştir, öğren. When you reach the skill point requirement, you can upgrade your tech level. Yani yeterince diyor skill puanın, yani yetenek puanı olursa diyor teknoloji levelini arttırabilirsin. Now please follow the instruction of the next step. Şimdi diyor ee, talimatları takip et. Diyoruz ki burada biz ne? Tech levelimiz şu an level up gelmiş. Diyor ki bura tıkla. Bak tech level iki olduk. Falan filan. Şimdi diyor iki veya daha altındaki şeyleri kullanabilirsin diyor tech levelini diyor. Tech level increases new skills. Tech levelin yükseldikçe diyor yeni yetenekleri diyor öğrenebilirsin diyor. Uh, it's advised that pilots begin their skill training as soon as possible to improve their abilities falan filan. Now please follow the falan filan. Diyor ki ne diyor burada? Corner tıkladık. Skills'e geldik. Bak zaten gösteriyor her şeyi. Tamam, şimdi ne istiyorsun? Good. Now please continue follow the instruction. Şimdi ne yapmamı istiyorsun? Ee, frigate. Şuradan switch dediğiniz zaman buradaki gösterdiği gibi bir şey geliyor bu arada. Switch'e tıkladığınız zaman görünümü değiştiriyor. Bak buradaki gibi oldu şimdi. Frigate defansı diyor. Öğren. Nasıl öğreneceğiz? Açtık. Train now diyoruz. Ha, bir saniye. Yanlışını mı öğreniyorum ben?
Tek upgrade'i. Train level üç diyoruz. Aa, öğrenemiyorum. Pardon. Çünkü benim diğer hesabımda zaten öğreniliyor. Bir saniye. Onu ben bir kapatayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, o diğer hesabımda bu arada hemen bunu da söyleyeyim. Burada üç tane karakter açabiliyoruz ya. Üçüne de aynı anda yetenek öğrenemiyoruz. Sadece tek seferde bir tanesini de öğrenebiliyoruz. Yani sıra sıra kasmanız lazım. Aynı anda hepsini açayım. Diğerine hiç girmeyeyim. Sadece skill verin filan. Öyle bir durum yok. Sadece bir tane aynı anda sadece bir hesaptan skill öğrenebiliyorsunuz. Ben öncekini şey yaptım şu an. Bitirdim. Şimdi buradan hemen Frigate Defense üçü öğrenelim. Çünkü bunu istiyor bizden. Mission complete. Okey. Neredeyse diyor bitirmek üzeresin diyor başlangıç şeyini falan. Sen diyor oyundan çıksanız bile e, eğitiminiz devam ediyor. Yani gerçek zamanlı bir şey bu. Yani gelin buraya bir iki günlük basın, bir gün sonra oyuna girin. Bitiyor yani. İlla oyunda olmanıza gerek yok bunu öğrenmek için. Onu söylüyor. E, bilgi falan filan. E, verilen bilgi diyor. İşte diyor hepsini max yapmaya çalış diyor. Skill'lerinin. Çoğu pilot öyle yapıyor diyor. Caldari ship pulls advanced defense shield and şuradayım. Caldari ships are always tools open the on the battlefield. Falan diyor ki işte Caldari ship'lerin diyor kalkanı iyidir falan diyordu orada işte. Open the inventory, hemen şuradaki karakterin altındaki kutuya bastığınız zaman çıkıyor zaten. Eğer orada yoksa şurada gösterdiği gibi yapabilirsiniz. Good, now please continue following the instructions. Ne yaptıracak bize şimdi? Ship hangar'a tıkla diyor. Oradan gemini değiştir. Ship hangar'a tıkladık ve bize bir tane Condor iki verdi. Diyeceğiz sonra bunu ne yapacağız? Set active diyeceğiz. Ve Condor'a geçiş yaptık. Yani Rookie o dandik ship'ten şimdilik bir e, Frigate'e geçmiş olduk. Oyun bedava veriyor bunu. Her hangisini seçerseniz seçin. However falan filan. Artık diyor bir tık daha güvendesin ama diyor evren hala çok tehlikeli. Hello, hello, can you hear me? Merhaba, merhaba, beni duyuyor musun? This is a Interpass Transport Field. Bilmem ne bilmem ne. Combat. Bu diyor görev veriyor yine burada. Tıklıyorsunuz, tıklıyorsunuz, geçiyorsunuz. Ee, tutorials. Eliminate the pirates. Yani burada şimdi tutorial'lar var arkadaşlar. Her tek level'in, yani her e, teknoloji seviyesinin tutorial'ı var. Yani tutorial'ın Türkçesi ne ki? Öğreticisi var. Ee, burada diyor ki, burada yazıyor bakın görevin detayları. Tıkladığınız zaman savaş görevi, İnternetim birazcık yavaş, kusura bakmayın. Evet, internetimden kaynaklı zaten otomatik pilot şu anda direkt gördü. Hani verdiği görevi, çünkü biz kabul ettik. Confirm diyorsunuz. Otomatik pilot bizi otomatik olarak <laughs> adı üstünde şeye götürüyor. Görevin olduğu yere götürüyor. İsterseniz ee, şu an ikinci bölümü burada kesebilirim. Ee, bilmiyorum. Aynen ikinci bölümü burada keserim. Şey yaparız işte, ilk bölüm giriş, işte ırklar filan nasıl oluşturulur filan tarzı. Sonra ikinci bölüm tutorial, başlangıç tutorial'ı nasıl yapılır? Üçüncü bölümde ondan sonra tek tutorial'larından devam ederiz bu şekilde. Ee, video izlediğiniz için çok teşekkür ederim, zamanı izlediğiniz için. Hemen üçüncü bölüme geçebilirsiniz tıklayıp. Artık şuraya kart filan eklersem üşenmeyip oradan tıklayıp geçebilirsiniz. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.